Aa! Polise! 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 Polise lütfen karakola! Öldürecek beni! Öldürecek! Aa! Yürü kardeş! Ne olursun yapma! Yürü!
Aa!
Aa! Yürü kardeş!
Aa!
Yürü! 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 Yürü kardeş!
Ya vurdu beni, beni vurdu, beni vurdu, beni vurdu.
Yürü! Yürü kardeş! Yürü kardeş! Yürü kardeş!
Aa! Kolum! Aa! Aa!
Hastaneye gelin! Elim tutmuyor.
Kolum, ah kolum, arabayı kullanamıyorum, arabayı.
Hastaneye gelin.
Kolum gitti, kolum ya, gel buraya, nereye?
Dur polisi bul, polis bulalım. Polis bulalım. Polis!
Ya Allah'ım buraya, vurulduk.
Polis arayın ne olur, polis arayın. Ambulans arayın.